Kastamonu'ya buradan selamlar, saygılar. Bu arada hoş gelmişsiniz. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bugün Kastamonu için güzel bir yumurta paketimiz var. Karışık sürümüzde bulunan şu karman çurman sürümüzün, şu karışık tatlı sürümüzün yumurtalarından bugün sağlayacağız. Önce toplayacağız taze taze. Sonra sonraki gün, önceki günlerde topladığımız yumurtalardan da buraya ekleme yapacağız. Nasip kısmet olursa. Önce kümesimize girelim bakalım yumurta var mı? Varsa alacağız, yoksa yenilerini toplarız. Bismillah. İçeri girdik. Şimdi yumurtalarımızı bu gördüğünüz strofor kutuya dizeceğiz arkadaşlar. Hemen sol tarafa bakınca çok güzel yumurtaları görüyorum. Bunlar taze yumurtalar. Bak taze taze dolduracağım. otuz tane yumurta göndereceğiz Kastamonu'ya. Buradan hayırlı olsun. Bakın mavi de gönderir ama mavi mavi, yeşil mavi, her şey var. Şurada da yeni feriklerimizden var. İnşallah bol çıkımlar olur. Kastamonu'ya. Kapıda da bir şeyler oluyor da ne oluyor anlayamadım. Horozlar sürüyor. <laughs> Bugünkü yumurta toplama videomuz daha bir güzel oldu benim için, farklı. Böyle severim bu tarz. Burada da bir tane var. Başka da yumurta yok. Sabah sabah geldim, dedim ki önce taze yumurtaları alalım. Taze yumurtalardan sonra da öbür yumurtaları alırız arkadaşlar. Yine bakın burada da yumurtalar var. Akşamın yumurtaları bunlar da. Yine taze taze yumurtaları alacağız. Topladıklarımızı aldık. Toplamadıklarımız da burada. otuz tane yumurtaya tamamlayacağım. Elimden geldiğince şu an bu videoyu çekiyorum ya. Şimdi bu videoyu izliyorsanız çoktan yerine gitmiş olması lazım. Yani kargoya verilmiştir bile bu. Cins tavuklarımızın yumurtalarının tamamı otobüsle gönderim yapılıyor. Web sitemizden alabilirsiniz. Bundan da alabilirsiniz arkadaşlar. Karışık sürüyü şimdilik ben kendim kargolayabiliyorum. Ama diğer cinslerin hepsini elimden geldiğince otobüsle gönderiyorum. Çünkü önemli otobüs burada. Daha rahat gidiyor. Bunu şimdi kargolayacağız da Kastamonu'ya. Buradan Kastamonu'ya tekrardan selamlar, saygılar. Hayırlı olsun inşallah. Umarım çok güzel civcivler alırsınız. Rengarenk bir ortam. Şimdi diğer kutumuzu da alacağız. Getirelim. Diğer bir kovamız da var. Ondan da yeni feriklerimiz var. Şu yeşilciler yeni ferikler. Yine yeşil yumurta koyacağım buraya arkadaşlar. Şu yeni feriklerden süslü süslü civcivler çıksa çıkartırım umarım. Güzel güzel <laughs> civcivleriniz olsun inşallah. Kastamonu selamlar. Bütün Türkiye'ye selamlar bu arada. Sonra demeyin cele de bele. Sevirem, hepinizi sevirem arkadaşlar. Bugün sadece Kastamonu'ya özel bir servisimiz olduğu için. Elimden geldiğince böyle karışık doldurmaya çalışıyorum ki güzel civcivler alabilsinler. Umarım sağlıklı bir çıkım elde edersiniz. Mavicileriniz bol olsun umarım. Hadi bakalım. Bir tane yumurta kaldı. Onu da yine mavi mi koyalım? Mavicilerden bence bayağı bir koyduk. Şöyle pürüzsüz bir yumurta koyayım. Bu da güzel duruyor.
Tamam. İşte bugün Kastamonu'nun yumurtaları tamam. Bunlar zaten artık başka arkadaşlara, isteyenlere olursa. Bu Kastamonu serüvenimiz burada tamam. Hayt modifiyeli Şahin'im benim. Aslanım benim. Bak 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 beni izler içeriden, dışarıdan beni izler. Bakır ki bu adam ne, ne yapıyor içeride? <laughs> Harika. Seviyorum bu işi arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Kastamonu için güzel bir yumurta paketi hazırladık. Umarım iyi olur. Kastamonu yakala gelir kardeş. Yumurtamızı şöyle kapatıyorum. Bunu daha paketleyeceğiz. Paketlemeyi de zaten daha başka videolarda göstermiştim. Bütün sürü de bu arada buraya dizilmiş. İşte burada gördüğünüz bu karışık sürünün yumurtaları bunlar. İnşallah da Kastamonu'da güzel küçük bir harikalar diyarı kurulur. Umarım. Çünkü gönderdiğim yumurtalarla güzel güzel civcivler alırsınız inşallah diyorum. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu yumurtalar tekrardan Kastamonu'ya hayırlı olsun. Diğer videoda da görüşürüz. Kendinize mekken bakın. Video açıklamasında da web sitemiz mevcut. Almak isteyenler için. Bye bye.